Aklımdan çıkmaz o geceler. Yol kötü. Yol kötü. Bu yolun iyileştirilmesi lazım. Seneler şık şık. Seneleri kovalar benim aklımdan çıkmaz o geceler, anılar. Yol daha önce olmadığı kadar kötü. O geceler. Her yanımda sancılar. Sevmiyorum şu rüzgarı ama çıktık bir kere yola. Yer yer esiyor. Hafif ürperiyoruz ara ara. Anılar yüreğimi yaralar. Oh. Benim aklımdan çıkmaz o geceler. Seneler, seneleri kovalar. Ray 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 ray. Anılar şık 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 şık. O geceler şık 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 şık. Nararam şık şık darariraram daray ram dim darariraram nararam şık şık nararariraram nara. Ben niye hala tırmanış ekranındayım ki? Heh, hava sıcaklığını göreyim şöyle 7 derece kendime geleyim. <laughs> Benim aklımdan çıkmaz o geceler, anılar. Ah, o geceler. Ver. Nararam, şık şık, narari, nari, narari, ray, ram, dim, narari, raram, diraram, şık, şık, dirari, rari, raram, nararay, ray, ray, rarari, raram, anılar. Ah, o geceler. Eh. Her yanımda sancılar, bitmez ki bahar. Dalmışım yine efkara. Nasıl lan gerisi?
Yol hiç iyi değil. Yol hiç iyi değil. Sağa sola yapılan evler, villalar nelerse yolu bellemiş. Benim aklımdan çıkmaz o geceler, anılar. Hop hop. Geceler. Hop hop. Nararay, şık şık. Narariraram. Ah. Nararay ram ram dim daram ram diraram. Benim balatalar erimiş ve diske sürtüyor olabilir mi acaba? Nararam, Neden olmasın? Why not? O geceler. Her yanımda sancılar, bitmez ki bahar. Dalmışım yine efkara. Zıvır zıvır. Bu şarkılar sana, efkar bana. Sığmamış yine. Nararam, çık çık, nararirariraram, nararirayray, dirarariraram, nararam, çık çık, nararirariraram, nararin ram ram, dim darariraram. Anılar. Ah, o geceler. Her yanımda sancılar, bitmez ki bahar. Sığmamış yine efkar. Bu şarkılar sana, efkar bana. Hafif acıktım ama bir muz yiyince doyarım ben. Çünkü öyle büyük bir açlık değil bu.
Anılar şık şık yüreğimi yaralar, benim aklımdan çıkmaz o geceler. Seneler şık şık seneleri kovalar, benim aklımdan çıkmaz o geceler. Anılar hop. Yalnız manzaraya daldım, düz gidecektim neredeyse. <laughs> Sağdan kamyon çıktı. Kendime getirdi, yolu hatırlattı bana. Anılar, o geceler. Er. Ah. Ulan arka disk midir? Şey bir yere sürtüyor. Buraya bakalım, burada güzel muz var mı? Allah. Oh. Uf. Allah. Ah. Ayaklarda hafif donma ibaresi. Yok, bu ayak tabanımı ne yapsam ısıtamıyorum. Çıkıştır gelmez. İlk defa gelmişim. Ayaklarım.
237.
<laughs> Ayak parmaklarım bükülmüyor ya. Tövbe estağfurullah. Bu arada muz hem küçük hem şekilsizdi. Vazgeçtim. Almadım.
Ne onda?
Bu şarkılar sana, efkar bana. Ray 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 ram. Geceler. Burada bir tek Carrefour'sa yok galiba. Anılar, yüreğimi yaralar benim aklımda. Çıkmaz o geceler. Seneler şık şık, seneler kovalar. My bike. Çıkış diyor ya. <laughs> Buraya girmemişim ben. Ben buraya uzun müddet girmemişim. Çıkıştan girmeye çalışıyorum. Kolay gelsin. Burada da muzlar çok ufak.
Vay, ilk defa burayı bu kadar boş görüyorum. Kışın gelince böyle oluyor. <laughs> Şansımı Migros'ta deneyeceğim. Denizde çarşaflık söz konusu. Rüzgardan ötürü biraz kırışıklık var ama genel itibariyle şöyle bir düz, şöyle bir tatlı. Diplomata. Yaz olsun da şuralara rahat rahat gelelim yahu. Gene çok zorlanmadık da inerken rüzgar şöyle bir yokladı. Rüzgarlık dedirtti bana. Canım rüzgarlığımı hatırlattı bana. Anılar şık şık yüreğimi yaralar, benim aklımdan çıkmaz o geceler. Seneler şık şık seneleri kovalar. Kapalı. Tatil köyü böyle bir şey işte. Pilos Beach. Cidden burası Marmaris'ten daha sakin. Şunların hepsi ev. Turuncu gelip kaldıkları kadar var millet. <laughs> Şimdi anladım. Şurada ev olduğunu daha önce sakin sakin bakıp fark etmemiştim. Kışın Turunç çok sakindir ya. Koca kaya anasını satayım. Nararam,
O öyle. Yani neyi neyin yani.
Buradan ileriye gitmeye gerek yok bence de. Seneler şık şık. Alın size manzara. Benim yolum neresi şimdi? Benim yolum biraz daha var benim yolum.
Bak sabah tersten çalışıyor onlar ya.
Rotayı uzatmasam mı acaba? Çünkü geçe kalırsam üşürüm. Gerçi güneş 6'yı 50 geçe batıyor. Saat daha 5 buçuk. Rotayı kısaltmayı düşünüyorum da. Yanımda rüzgarlığım yok. Çok soğuk olmadan inmem lazım. O yüzden ben Migros'a gideyim. Bulursam bir ne alayım? Muz alayım. Yemişim 300-500 metre daha toplayacağım muhabbetini. Keyif için sürüyoruz zaten. Ulan kedicik. Sese bak. Aç galiba ya. <clears throat> Alın size kış vakti Turunç. Görmedik, etmedik demezsiniz. Ben de size göstermedim demem. Dararam, tık, dararirariraram, dararayraram. <clears throat> Darariraram, diraram, tık, darariraram, dararam, darariraram. <clears throat> Anılar, geceler. Oh, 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 oh. Charlie, come on Charlie. Her yanımda sancılar bitmez ki bahar. Sığmamış yine efkarlar.
Ne dostlar ne de geçen mutlu günler bizimle her an her an.
<clears throat> Oh, come on. Why call me? Who call me? Who? Why?
Ne oldu lan? Bu şarkılar sana, efkar bana. Allah geceler. Dönmem. Heh, ben buraya geldiydim birkaç ay önce. Bir tane güvenlik kız vardı. Geçirmediydi beni. Ya hadi bakalım şimdi var mı o güvenlik? <coughs> Recep, senin baban 8-10 sene önce artık, zamanını baban daha iyi bilir. Buraya gelip bu otelin inşaatında diyorum, boya işlerinde çalışmış birkaç sezon. En son babanın yanına uğradığımda muhabbet ederken öğrendim. Senin haberin var mı? Kolay gelsin. Kaynak kokusu hoş değil. I don't like this smell. Not good. <laughs> Anılar şık şık yüreğim yaralar. Bakayım, bakayım, bakayım. Güvenlik kulübesi orada mı? Güvenlik var mı? Bakayım, bakayım. <laughs> Buraya geldiğimde Orhan'la tanıştıydım. Geçen sene mi diyeyim artık? Kazadan önce muhtemelen. Kazadan önce ise geçen sene en erken. Belki 2 sene oluyor. Söz verdim Orhan'a. Gelince arayacağım diye. Aradım. Geçenlerde geldim. Turunç'a geliyorum diye. Ama Strava kullanmıyor Orhan. Numarası da yok. O yüzden kaldı. Ha, ne oldu? Güvenlik. Ha, neredesin güvenlik? Böyle girerler işte otele. Böyle de gezerler içinde.
Tam Marmaris'ten geldim ben buraya gezmek için. <laughs> Bunun ilerisi yok artık. Toprak, toprağa girmem yok yere. Ama su güzel. Suda bir turkuazlık, bir mavilik, bir yeşillik, bir şeylik var böyle, bir tatlılık var. Aa, buraya giriyormuş bisiklet. Ben girmediydim. Hadi gireyim. Hadi gireyim bakayım. Ayaklar dondu anasını satayım. Ayak parmaklarım hissizleşti. Bu havuzun diğer tarafında takıldıydık biz. Neymiş o? Entertainment. Tövbe estağfirullah. Neyse. Gördük. Çok güzel. Artık dönebiliriz. Bu şarkılar sana, efkar bana. Ne akıyor lan buradan? Dere gibi. Pıs pıs pıs. Kedicik. Nereye gidiyorsun? <clears throat> Otelin yeri de yer hani. Otel de otel hani. Böyle tatlı bir otel. Mini club'ı varmış. Veletler oynasın diye. <clears throat> Geçen geldiğimde bu kadar etrafa bakmamıştım. İyi oldu bu. Şimdi biraz keşifvari oldu öyle. Teyzemler geziyor. <clears throat> Aman. Şimdi Amos'a gideceğime Turuncu geri çıksam, çıktıktan sonra hala canım çekiyorsa oradan Balevi'ne, Osmaniye'ye daha doğru tırmanmaya devam etsem daha mantıklı. Tırmanış ne? 482 500. Çok düşük ihtimal 1000'i bulabilirim. Düşük ihtimal.
Mini fırında var benim tepede.
Bu şarkılar sana, efkar bana sığmamış yine. Anılar, anılar, geceler, ver, anılar. Suya bak be. Datça'ya yakın bir görünüm var burada. Datça'da da buna benzer bir görüntü var. Tabii Datça daha geniş. Kıyı şeridi olarak. Sudaki mavilik ve turkuaz tatlı. Tatlı. Yalan değil. I like it. Anılar yüreğimi yaralar. Güneş iyi geliyor be. Benim aklımdan çıkmaz o geceler. Seneler çık çık, seneleri kovalar. Migros şuradaydı sanki ya. Ulan ben buranın jandarma olduğunu yeni fark ettim ya. <laughs> O kadar yanından indim. Dikeyden girmeyince. Her yanımda sancılar. Aşağıda Migros var. Migros'a gidelim. Bu şarkılar sana, efkar bana. <coughs> Oh, şükür. Not bad.
Sarı ama olsun. Rengini almış ama olsun. İtalya isim var. İtalya aradım o kadar.
Bence
Bir Fenerbahçeliyiz. Galatasaray. Bence.
Bence Galatasaray alır.
Alır mı?
Yani?
İlk defa sen dedik bir hafta sonra.
Tabii Galatasaray alır.
7 kişiye sonra 7 kişiye bir geldi.
Galatasaray alır.
Neden alır ya? Göreceğiz.
Osimhen. Bak.
Ondan diyorum ben biliyorum.
Osimhen Barış Alper. Şurada mı? Ha o. Aynen o.
Hangisini aldın? Ha.
Ahmet abi görüşürüz.
Çok sağlam zaten. Ön korkumuz yok. Orta sahada sıkıntı yok.
Başladık ya. Daha iyi gider. Galatasaray'da ise yorumlu diyor. Çünkü gerçekten son bir aydan beri Galatasaray'ın şu andaki Fenerbahçe her takım daha iyi oynuyor.
Şey ne yapalım?
Ne diyorsun?
Neden yapalım? Orası da İstanbul.
Tabii.
Yani bize geldi.
Ama ben. Bir de Mertens Bugün Galatasaray'ı nasıl olur? Akşam büyükler, kavgalar.
Bakacağız. Bak olmaz.
Tamam.
Görüşürüz abi.
Tamam.
Tamam, bu elma fena değil.
Abi, ben daha Abi, görüşürüz.
Şu da fena değil. Sırasında kaldı. Şunu alayım. Açma yiyeceğime bunu yerim. Su.